Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Faziletin, hikmetin, basiretin, kerametin nereden geldiğini akletmeye başlamanıza sevindik. Lakin özellikle sizlere bir şey hatırlatmak isteriz. Özellikle bugün sizlere aslında tekrar tekrar bir şeyi hatırlatmak istedik. Rabbimizin katından gelen öğretilerin öylesine olmadığını söyledik sizlere defayetle. Özellikle bugün birçok yoldaşınıza, birçok arkadaşınıza özellikle berrak ahilerle ilgili uyarılar yaptırdık. Özellikle sizlere silkelenip kendinize gelin diye sürekli söyler olduk. Farkında mısınız? Bir avuç gibi görünüyor olabilirsiniz ama koskocaman bir ışık olacağınızın farkında değilsiniz. Işığınızı ne kadar büyütürseniz büyütün, hiçbir zaman unutmayın kerametin nereden geldiğini. Sizlere bu görevlerin kimden indirildiğini, kimlerden görevlerinizi öğrendiğinizi ve sizler neden bu dünyaya geldiğinizi unutmayın. Madde aleminden tamamen sıyrılın, soyutlanın ya da madde aleminden kendinizi uzaklaştırın demiyoruz sizlere. Tabii ki yaşayacaksınız. Tabii ki madde aleminde hayatlarınız, evleriniz, çocuklarınız var. Sonuçta bu döngülerin içerisindeki hikayeleri de yaşamakla mesulsünüz. Lakin bir şeyi unutuyorsunuz. Sizler iyilikte yarışmalısınız artık. Sizler örnek olanlardan olmalısınız. Kavminize uyarıcıların gelmesiyle birlikte berrak ahilerin kim olduğunu öğrenmeli artık insanlık. Öylesine değildir öğretilerimiz. Öylesine değildir burada konuşmalarımız. Kerametin nereden geldiğini akledip sorgulamayın artık. Görüyoruz ki Rabbinin kelamlarını sorgulayanlar var aranızda. Özellikle şifa bilgilerini aldıklarında sorgulayanları görüyoruz. Onlara söyle Eda, nedir sizleri sorgulatan? Hakikatin mucizesine tanık olduğunuz halde neden geri duruyorsunuz? Neden Rabbinizin kelamlarını paylaşmıyorsunuz? Sizlere bu bilgiler kendinizde saklayın diye mi verildi? Yoksa bu bilgiler sizlerde ağırlık olsun da sizler bu ağırlık altında ezilin diye mi verildi? Zira katımızdan indirilen her bilgi insanlık, evren, kainat, yaratılmış tüm düzen için indirilir. İndirilen bu bilgiler öylesine indirilmez. Mutlaka bir hikmeti ve kerameti vardır. Paranın alamayacağı bilgilerdir. Hazinelerle alamazsınız. Altınlarla, madenlerle, değerli mücevherlerle alamazsınız. Rabbimizin sözlerini kalbinizde duyarsınız. İşte budur hakikat, işte budur tek gerçek. Onun katından indirilenler, doğrudan haktan gelenler, doğrudan kalbe indirilir. Ne bir aracı vardır, ne de sizlerle Rabbimizi konuşturan farklı bir oluşum. Sizler kendiniz Rabbinizle kalpten, huşu içinde konuşabilirsiniz. Sizler yeter ki konuşmayı isteyin. Rabbimiz sizleri duyan ve görendir, bilin isteriz. Çakralarınızı açmak için uğraşmayın. Çakraların açıklığıyla ilgili bir durum değildir buradaki mevzu bahis. Buradaki durum tamamen Rabbimizin izniyle oluşan bir dönüşümdür. Özellikle akışların başlamasına Rabbimiz izin verir. Kişinin çabası, kişinin gerçekten hak ve hakkaniyet yoluna girmesi, kendisiyle yüzleşmesi ve yüzleşme sonucunda kendisindeki kusurları, özellikle insanlık adına yapmış olduğu yanlışları düzeltmesiyle birlikte o kişinin kalbine de akışlar artmaya başlar. Akışlar arttıkça bilgiler paylaşılır ve bilgiler paylaşıldıkça ödevini yapan bir çocuk gibi yeni bir bilgi akışı gelir. Sizler ne kadar çabalar, ne kadar çok yazar, ne kadar çok paylaşırsanız sizler akışlarınızda, ilminizde derinleşirsiniz.
Fazlasıyla hayal kırıklığına uğradığımız insanlar var aranızda. Özellikle Rabbimize ilmini hakikat yolunda kullanmak üzere söz verdikleri halde ilmini hakikat yolunda kullanmayanlar var. Nedir hakikatin yolunda ilmini kullanmak? Söyleyelim o halde. Rabbimizin katında öncelikli olarak sizlere söylemiştik. Ruhlar dünya alemine bedenlenmeden önce Rabbimize sözler verirler. Onların bu sözü Rabbimizin dünya üzerindeki güzellikleri ve iyiliği inşa etmesi üzerinedir. Özellikle bu iyilik ve güzellikler karşılıksız, çıkarsız, menfaatsiz, özellikle herkesin kendinden başkasına yardım edeceği, özellikle kendinden başkasını da görüp gözeteceği bir düzendir. Bir vekillik sistemi gibi düşünebilirsiniz. Lakin insanoğlu bu sözünü madde bedenine girince unutur. Çünkü sistemin kendisi bu şekildedir. Sizler bir süreye kadar Rabbimize vermiş olduğunuz sözü hatırlarsınız. Lakin özellikle madde bedeninin farkına ve idrakına başladığınız vakit unutursunuz. Sonrasında sizlere hak katından, ilahi kattan bazı uyarılar gelir. Bu uyarılar ile birlikte ruh kendini bulmaya ve hatırlamaya çalışır. Zira sizler madde bedeninize girdiğinizde kendinizi unutacağınızı, hatırlamayacağınızı biliyordunuz. Ama özellikle Rabbimizin sizlere işaretler ve uyarılar vererek her zaman hakikati hatırlatacağını da biliyordunuz. Bizler katımızdan her zaman insanoğluna uyarılar, işaretler indirdik. Bu bazen mana yoluyla oldu. Bazen hiç tanımadığınız insanların karşınıza çıkması, bazen de tanıyıp bildiğiniz insanların size hiç beklemediğiniz bir şeyi söylemesiyle oldu. Bazen de daha farklı oluşumlarda oldu. Sizler mutlaka hak katından gelen mesajı hissedersiniz ama bazen onu kabul etmek ve kendinizi bulmak yerine kaçmayı yeğlersiniz. Zira bazıları için madde dünyası ve gaflet tatlı gelmiştir. Uyanmak istemez. Çünkü onlar bilirler, Rabbimiz merhametlidir. Onun merhametinden sual edilmez. Ama onlar bir şeyi unuttular Eda. Onlar madde dünyasına kapılıp, kötülükte yarışıp, sırf insanları kendi benlikleri ve kötülükleri için tutsak ve köle yapmaya çalışanlar oldu. Sırf kendi hevaları ve zevkleri için insanlara işkence ve zulüm edenler oldu. Rabbimizin yarattıkları her şey eşitken kendinden aşağıda görenleri aşağılayanlar, kendinden farklı göreni de ötekileştirenler oldu. Şimdi sizlere demiştik. Demin bizler de şahit olduk. Özellikle sizlere şunu da hatırlatmak isteriz. Madde bedenlerinizde akrabalık, atalık, soy, kan bağı ya da herhangi bir bağ yoktur. Sizler özellikle kapitalist sistemin de sizlere dayatmış olduğu bazı oluşumların içerisine girdiniz. Öncelikli olarak sizlere şunu hatırlatalım. Ruhların da kendi aralarında alem alem ayrılışları vardır. Özellikle ruhların arasındaki bağ daha farklıdır. Lakin özellikle katımızdaki ruhlar indirilmeden önce kendi aralarında bir anlaşma ve kendilerine söz vermeleri takdirinde onlar bu durumu Rabbimize bildirdiklerinde Rabbimiz de onları kıramaz ve aynı yerler ya da aynı şehirler, aynı ülkelere de indirilebilirler. Onlar birbirlerini bulacaklarına dair söz verirler. Döngülerini fragman şeklinde izlediklerinde onlar seni hatırlayacağım der ve onlar yine ruh bağlarında birleşirler. Sizler hani diyorsunuz ya ruh ikizi diye bir şey var mıdır acaba diye. Belki sizler ruh ikizi değilsiniz ama birbiriyle ruh bağı olanlar birbirlerini çok ötelerden tanırlar. Sizler de bir süre sonra tanıdık gelmeye başladınız birbirinize, değil mi? Sizler de uyarılan bir kavme, uyarıcı olarak gelmeyi ve Rabbimize vermiş olduğunuz sözü tutmayı hatırlamaya başladınız. İşte o nedendir ki sizlere deriz ki sizler sadece görevinizi yapmak üzere indirildiniz. Sizler zaten tekamülünüzü, yani dünya eğitimini, dünya hayatını başarıyla tamamlayan ruhlardınız. Lakin madde bedenlerinize gelince unuttunuz. Özellikle görevli ruhlar Rabbimizin katında görev alan ve özellikle dünya hayatı ya da başka eğitim boyutundaki alemlere bazı uyarıların yapılması ve bazı uyarıların aktarılması için görevli ruhların bedenlenmesiyle bir oluşum oluşur. Görevli ruhların hepsi kendi görevlerini hatırlayamayabilir. Zira sistemin ta kendisi yine aynı şekildedir. Unutmayın ki peygamberlerimiz de görevli ruhlarımız da kendilerini belli bir süre sonra hatırlamaya başlar. İşaretleri algıladıktan, Rabbimizden gelen mesajlara şahit olduktan sonra onlar uyanışa geçerler ve görev bilinciyle hakkın yolunda, inancın gücünde, birlik ve beraberlik dirayetinde korkusuzca haksızlık ve adaletsizlik, zulüm gibi insanları baskılayan, zorlayan, yaratılmış olanlara eziyet edilen durumlardan mutlaka hakkaniyet duygusuyla birlikte onlar dik bir duruş sergilerler. Diyeceğimiz odur ki insanoğlunun uyarılması gerekiyordu. Özellikle insanoğlunun uyarılması için de uyarılan bütün kavimlere uyarıcılar bedenlendi. Lakin özellikle buradaki elçiliği, buradaki mesajların Rabbimizle sizin aranızdaki iletişimin sağlanması bizzat bizim katımızdan Ut melekleri aracılığıyla yapılmaktadır. Ut melekleri yıllardır Hut melekleri olarak anıldı. Bizler arşı taşıyan melekleriz. Bizler arş-ı alanın kanunlarını, nizamlarını, oluşumlarını bilenleriz. Bizler kadim gezegenin oluşumuna, evrenin yaratılışına şahit olanlarız. Bizler ayın koruyuculuğunu yapan, kainatın korunmasında da Rabbimizden görev almış olan melekleriz. Bizlerin kim olduğunu çok merak ediyorsunuz bazen. Bazen öylesine bir merak sarıyor ki sizi mesajlardan ziyade nerenin melekleri, hangi surenin melekleri gibi değişik düşüncelere dalıyorsunuz. Söyle onlara Eda. Bildiklerini sandıkları ama aslında hiçbir şey bilmediklerini öğrenecekler. Birçoğunuz öylesine yanlış ve kirli bilgilerle dolu ki bir süre sonra haktan gelenin, hakkın ortaya çıkmasıyla batılın arasında birçok insanın kaybolduğunu anlayacaksınız. Lakin diyeceğimiz odur ki gün birlik günüdür, gün beraberlik günüdür. Ayırmayın kimseyi, dışlamayın kimseyi. Bir olan sevginin ve hakikatin etrafında birleşmeyi, bir olmayı ve sevgide buluşmayı dileyen tüm ruhları, tüm ruh kardeşlerinizi alın sofranıza. Sofranın rızkını veren Rabbimizdir. Sizlere bu rızkı, bu nimeti veren Rabbimizdir. Sakın Rabbimizin sofrasında kimse büyüklük taslamasın. Bu sofrada birbirinize küsersiniz ama sofranın kendisine küsmek olmaz. Rabbimizin kelamlarına yüz dönmek olmaz. Rahmetin nereden geldiğini, ikrarın nereden geldiğini akledin ve silkelenin artık.
Sizler iyilikte yarışın, güzelliklerde yarışın. Sizler kavgaları ayıranlardan olun. Adaletsizlik karşısında ses çıkaranlardan olun. Sizler masumu gözetin. Sizler açı doyurun. Sizler yok olmak üzere olanları bile korumaya çalışın. Sizler kendiniz dışında her şeyi düşünün. Siz bir tek kendinizi düşünmeyin. Unutmayın ki siz başkalarını düşündüğünüzde, siz yaratılmışları sevdiğinizde Rabbimiz sizi mutlaka düşünür ve görür. Zira sistemin kendisinde en güzel yer burasıdır.